Şimdi abiler cümleten selamünaleyküm. Umarım mikrofonda cızırtı olmaz. Telefon falan yanına koymadım. Şimdi Eagle Eye'ımız vardı. Şu kodu girelim. Evet. Bronze Premium oynamanın sakıncaları. Şimdi abiler biz ne yaptık? En son videoda biliyorsunuz bizim Eagle Eye'ımız vardı. Bunu da satma niyetindeydik. Ben bunu işte oyundan yazın olmadı. Gittim pazara elden çıkarmak istedim. Şimdi biz Eagle Eye'ı sattık. Yani 950'ye sattık. Videosunu aldım ama mikrofonda cızırtı olduğu için kimsenin kulağını tırmalamayalım dedim. Yani kesmek biçmek istemedim. Sildim videoyu. Neyse. Eagle Eye'ımızı sattık abiler. Tamam mı? 950'ye sattık. Şu elimizdekini kendi kastığımız 85M'le aldık. Bunu da nasıl aldık? 60M işte iki tane JR kazanmıştık. Oradan bir 60M geçti elimize. Sonra bir VB upgrade'i falan yaptım. 85M'e katladım derken biz ve Iron Bow'umuzu çektik 85M'e ve bunu koyduk. Sonra üzerimizde 7 çitin vardı. Eagle'ı 950M'e sattıktan sonra bunun 450M'ini siteye satıp bakın şöyle JR saatimizi kaçırmayalım. 22.18. Z8'de giriyorum. Allah'tan girebiliyorum yani burada da. Neyse bir de çekeriz yani bugün de bir JR çekeriz. Bakın. Bizim 400 950'miz vardı. Bunun 450'mini siteye satıp buna cash alıp bir X Premium aldık. X Premium biliyorsunuz Mage için aldık. Mage'nin de burada HP seti hazır. Mage'ye bir MP set alacağız. Bir de Old Crystal Belt alacağız. Onun harici bir Mage'nin bir item olarak eksik kalmıyor. Onda 50 işte 2 aylık chat bana var. Sıkıntı yok. Ben bağırarak Karus çar. İşte Maradon'da bağıracağım. Bir ekip kurmaya çalışacağım. WhatsApp grubu oluşturacağım. Bu arada kasmak isteyenler Karus Char'ı birazdan JR'den sonra yani 50 kill'den sonra falan gösteririm. Neyse tekrar edeyim. Bakın. X Premium aldık bu 450'me. Bir de üzerimize şey aldık. 2 aylık Valkyrie aldık. 450 mi oraya gitti. Geri kalan parayı da biliyorsunuz üzerimizdekiler 7 idi. 8, 8, 8, 8. Bir parçamız kaldı. Bunlar ucuzlamıştı. İşte bunu 100, 120, 130, 130, 180 şu pahalıydı. Bunu da 180'e aldık derken işte burası 4, 5, 4 GB falan tuttu derken biz de üzerimizde gemler falan kalmıştı. Onları da sattık. Neyse sonuç olarak şöyle 4 parça 8 koyduk üzerimize. AP'mizi bir tık daha arttırdık. Defansımızı arttırdık. Tabii üzerimizde I Love da var şu anda. Bu şu anda 1988 oluyor. Bunu da 8'leyince inşallah. Şimdi ilk olarak ne yapacağız? Şöyle bir planım var. Yine ben her gün kastım parayla Weapon Breaker almayı düşünüyorum. 8M'den, 7.5M'den. İçerik olması açısından da böyle bir yol izleyeceğim. Hani bakalım kar mı edeceğiz, zarar mı edeceğiz, bu bizi nereye götürecek, nereye götürmeyecek bilmiyorum.
Neyse, sonuç olarak şu durumlar şöyle. Magi'yi de açacağım bu arada. Sürekli açacağım açacağım diyorum da açmıyorum. Şöyle ne yaptık? Biz X Premium'umuzu aldık. Bu ne demek abi? Mage'mizin 83'e yolunun garantisi bu. Yani ben bir hafta X Premium'da sabit bir Titan'a otursam 83 oluruz. Şu X Premium'u kırdıktan sonra. Zaten bunu kırdıktan sonra biliyorsun Trina falan da veriyor. Buradan da 1 GB yine bize gelir. Ne yaparız o 1 GB ile de şey yaparız. Trina açıldığında yine işte o çara bir 30 saatlik şey 3 paket alsak 60, 20 40 60 saatlik bir geniye alırız. Geniye çekeriz. Hatta daha fazla oldu herhalde. Tabii 5 90 M satsak, 80 M satsak 4 paket alırız. 4 pakette 80 saat yapar. Çok güzel. Yani HP setimiz hazır. Mage'nin bir linen MP seti kaldı. Slotu vururken bir de Old Crystal Belt'i kaldı. Mage'ye daha bir şey almayacağız abiler. Zaten Old takıları almıştık. Skill'lerini açmıştık. 70 skill'ini falan derken. Onun bir geniyesi falan kaldı. Bu ne demek? X Premium demek bizim Mage'mizin 83'e olması demek. Bu şekilde de ring masrafı, migrasrafı falan uğraşmayacağız abi. Gidip 50, 6000, 7000, 5-6 bin bilmem ne vermek istemiyorum. <laughs> Şimdi biz onu 3.5 GB'ye falan almış olduk yani. 3.5 GB'de 1000 TL desek zaten şu anda 80 mageleri 1000 TL, 2000 TL satıyorlar. Gereği yoktu. Biz NCS'mizi yaptık, skill'lerimizi verdik falan filan. Hem de skill'lere alışma evremiz oldu. Güzel oldu. Neyse. Abi toparlayacak olursak bugün JR'yi de çekerim. JR sonrası bir de Mage'yi gösteririm. Ne yaptık abi? Biz Eagle'ımızı sattık. İnşallah ileride yine Eagle'ı alırız ama şurayı bir 8 chitin set yaparız ufaktan. Şimdi her gün VB alacağız. Bu üzerimdeki parayı da VB alacağım ben. Hani bakacağım 7.5-8 zamdan VB alacağım. Onun da upgrade'ini yaparım içerik olarak. Öyle bir para kasma niyetindeyim. İşte oradan gelecek işte 1 GB olsa ne yaparız? 60'am işte 3-5 VB geçirsek MP setini alırız. Mage'nin Old Crystal Belt'ini alırız ve Mage'yi kapatırız. Sonra şurayı da 8'leriz abi. Yani bu da 3.5-4 GB. Burada da 8'leriz yani bu da 7 olarak kalmaz. Komple burayı 8 yaparız. Elimizde İB kalmış olur. 2 KP'miz olur. En azından 8 setimizle oynamış oluruz. Bir de BDV'lere gireriz. Kaçırmayız. Bunun da 90 defini açtıktan sonra defimiz de yerine gelir. Şimdi taşıma evresinde olduğumuz için yine acele etmeyeceğim abiler. Yani söylüyorum. Karus'ta çar kasmak isteyen varsa yani buradan bana ulaşabilir. Sabit Titan parti kurmak isteyen varsa, gelmek isteyen varsa ekip oluşturuyorum. Bunu Karus çara girince de tekrar edeceğim abiler JR'den sonra. Bu videonun arkasına eklerim onu büyük ihtimalle.
Ne yaptık ne ettik işte hani tekrar size söyleyeyim dedim. Cızırtı olursa belki keserim ya da kesmem bilmiyorum. Neyse toparlıyorum. Biz Eagle Eye'ımızı sattık. Onun yerine 4 parça 8 çitin seti attık. X Premium aldık ve buraya bir tane 2 aylık Gripon aldık. Çarımız şu anda öyle şey gibi görünmüyor yani eli ayağı düzgün görünüyor. Yani ben insanlara diyorum ki şunu alın çarınıza ya, alın yani şunu. Şunu alın yani çarınıza. Neyse 2 aylık zaten abiler, bir şey değil. Yani mage oynuyorsunuzdur alın, şey oynuyorsunuzdur alın, HP veriyor, şey veriyor alın yani çarınız güzel durur en azından. En azından JR'ye girdiğinizde bakın insanların moralini bozmamış olursunuz. Yani der ki insanlar işte çulluk mulluk girmiş demez size yani şimdi. Böyle bir çarla girin. Yani en azından öyle bir çarla girin. Şimdi peki biz abi bu çitin seti tamamladığımızda bu çitin set 9 GB Iron Bow'da birlikte işte bir 10 GB'lik item'la girmiş olacağız. Şu anda 6-7 GB'lik item'la girmiş oluyoruz. Ne yaptık? Elimizdekini sattık. Resistimiz düştü ama defansımız arttı. 8 çitin sete geçtik. Sadece şu 7 kaldı. Iron Bow'umuzu aldık. Tabi 121 biraz AP'miz azaldı. Hiç sorun değil. Değil. 2K AP'miz var. Old rollerimiz var. Çarımız hani kağıttan bir çar değil. Yine resistlerimiz sıfır değil. Bu çarla yine kutu görevlerini her gün yapacağım. JR'lerden de kazanırsak edersek de ya VB alır denerim. Onu da içerik olarak yaparım. Ama bir 10 VB, 15 VB falan denemeye çalışırım. O kesiti atarım ben. Şimdilik bu çardan bu kadar olsun. Devam edelim bakalım.